Kolayca hazırlanan soğuk kahve yapımı. Bardağımızı istediğimiz şekilde çikolata sosuyla süsleyelim. Bu sizin hayal gücünüze kalmıştır. İstediğimiz şekilde süsleme yapabiliriz. Soğuk kahve için 2 tatlı kaşığı granül kahve, süt, buz ve biraz da su gereklidir. 2 tatlı kaşığı granül kahvemizi ekleyelim. Üzerine de biraz su ekleyip karıştıralım ve çırpalım. Çırptığımız zaman, köpürdüğü zaman hazırdır. Ve bardağımıza ekleyelim. Videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. İçerisine istediğimiz kadar buz ekleyelim. Ve biraz da süt ekleyelim. Soğuk kahvemiz hazırdır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.